Başladı mı?
Başla.
Video mu çekiyorsun lan?
Başladı mı?
Niye?
Evet, bizim mal bir arkadaşımız.
Beni çekiyor mu abi? Beni çekme.
Fakirlere yardım babında top saktırıyor. Bu park çocukları
Faruk babaysa başına gelsin.
Yaşasın Faruk.
Fantaysa başına gelsin.
Mücahit. Galatasaray'da oynuyor diyor.
Müteahhit var.
Böyle Galatasaray'da oynuyor. Ekmek Spor'da oynayan
Al çektim sporda.
Düşürdü baba.
Hadi çek çek. Ya oğlum.
Öyle çok top koşturuyor ki artık topuna koşuyor ha.
Galatasaray'da oynuyor arkadaşlar. Galatasaray'da oynuyor. Evet.
Hayır.
Faruk Can Durmaz.
Kendisi Fenerbahçeli ama mal olduğu için.
Kerimcan Durmaz'ın kardeşi. Faruk Can Durmaz.
Şu kontrollere bakın. Şu hareketlere bakın.
Kız kardeşi.
Bekle, yapacağım onu.
Yağmur yağıyor.
Oo.
Evet, Çorum'dan bir neyiniz olur? Babaannem. Bırak ya, bırak gerizekalı. Bir hoşuna kalksana, hıyar aç bari.
Hele bir hoşta yakar.
<laughs>
Neyse devam.
Evet, Samet'in röportaja geçtik.
Evet, Faruk'tan bir kaşar. Hadi devam et, devam et. Hadi Roş'ta kalk lan, hadi sana 5 lira hadi. Ya. Şu.
Mal yapma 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 yapma.
Ben ne diyorum? Ben ne diyorum? Yağmur mu yağıyor daha demin?
Kanka Galatasaray'da oynuyordu.
Galatasaray'da oynamıyor. Fenerbahçe'de oynamıyor. Altı Ekmek Spor'da oynuyor. Hadi dedi, Roş'ta kalkacaksın ne?
Arkadaşlar Çamlıca Spor'da oynuyor. Evet. Çamlıca Spor maçları vardır. Yani ve kayıtlarımız devam
Hadi lan. Kalksana Roş'ta.
Allah.
etmektedir.
Oo, top görünmüyor gençler.
Bakın kanka.
Vallahi de.